Süleymaniye Camii nasıl inşa edildi, hiç merak ettiniz mi? Kanuni Sultan Süleyman'ın isteğiyle Mimar Sinan tarafından 1550'de inşasına başlanan Süleymaniye Camii tam 7 yılda tamamlandı. Sinan, bu eserini kalfalık eserim diye almıştır. Yapımında binlerce işçi ve usta çalıştı. Rivayete göre Kanuni inşaata günlük olarak uğrar, ilerlemeyi bizzat takip ederdi. İnşaat sırasında devasa kubbenin ağırlığını taşıyacak sistemler için özel mühendislik çözümleri geliştirildi. Sinan, Ayasofya'dan bile daha büyük bir kubbe yapmak istemişti ama yapının estetiğini korumak için 27,5 metre çapındaki bugünkü kubbeyi tercih etti. Caminin temeli kazılırken zeminden çıkan kil, yapının harcında kullanıldı. Ayrıca kubbenin akustiği öyle hesaplandı ki, imamın sesi en uç noktadan bile net duyulabiliyordu. Bunun için Sinan, camiye 64 kadar akustik küp gizledi. Süleymaniye yalnızca bir ibadethane değildi. İçinde kütüphane, medrese, hastane, imarethane ve hamamıyla bir külliye olarak tasarlandı, Osmanlı'nın sosyal hayatının kalbini yansıtıyordu. Bugün hala İstanbul'un silüetini süsleyen bu eser, sadece taş ve kubbelerden değil, bir imparatorluğun gücünden, bir mimarın zekasından ve bir çağın ruhundan izler taşıyor. Süleymaniye, geçmişten bugüne uzanan bir mühendislik ve sanat şaheseridir. Daha fazla bu tarz içerik için abone olup beğenmeyi unutma.